Balıkesir'in Susurluk ilçesi Milli Kuvvetler Caddesi'nde yirmi iki Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde meydana gelen trafik kazası, bir aileyi maddi ve manevi olarak derinden sarstı. Kazada ağır yaralanan Gizem Gündoğan, adaletin yerini bulması için konuştu.
Ben şu an oğlumla çok mağdurum. Oğlumun fiziksel, duygusal hiçbir ihtiyacını karşılayamıyorum. Yürüyemiyorum, annelik yapamıyorum. Ve sadece adalet istiyorum. Kazadan sonra üstüme üstüme yürüdü. Sol dikiz aynasına çarptığımı söyledi. Sol dikiz aynasına çarpan bir kişinin bacağı kırılmaz. Ve ben üstüme üstüme sürdüm dediğimde daha çok üstüme geldi. Oradakiler sakinleştirdi. Görgü şahitlerim ve kamera kayıtlarım da var. Orada mağdurdum. yüz on iki aramak yerine bana saldırmayı tercih etti.